Zor ama itiraf.
Çok zor.
Tamam zor tamam.
Evet, çok zor.
Dur bak ben bir tane ediyorum. Bak bu programa çıkıyorum, bu kadar kağıdı seriyorum önüme. Hiç bakmıyorum.
Evet.
Al sana itiraf.
Dördüne de bakmıyor musun?
Hiçbirine bakmıyorum.
Ben burada eşek gibi bunların hepsine bakıyorum.
Çalışıyorum.
Bende de var onlardan, ben de bakıyorum.
En son o da öyle.
Böyle duruyor.
Hayır, çıkmadan önce tabii ki çalışıyorum bunu ama önüme böyle bir garanti olsun diye alıyorum.
Evet.
Sonra hiç bakmadığımı fark ettim geçenlerde.
Senin önünde benim 3 katım kağıt var gerçekten. Sen ne bunlar?
Ya bir şey de yok. Aynı kağıtlar var abi işte, konukların bilgileri.
Abi.
Ha bir de böyle öyle bir açmışsın ki.
Vay işte muhabbet bir yerde sıkışırsa vay nereden gireriz? Şudur budur, akış var yani.
Güzel diyelim muhabbet sıkıştı. Önünde o kadar kağıt var. Bir yerden gir bakayım.
<laughs> Dur heyecanlandım.
Hadi gir.
O kadar kağıdın hakkını ver arkadaş.
Bak. Sevgili Gökçe Bahadır.
<laughs>
Ay
Böyle çok zor.
Hiç zor olmuyor.
Hayat Bilgisi dizisinde Törpü karakteriyle geniş kitleler tarafından tanındınız.
<laughs> Ya ne kötü sordun ya.
Çok berbatım. Yaprak Dökümü'nde de Leyla ile iyice kariyerinizi artık böyle bir yerlere getirdiniz, oturttunuz. Bugün başrolde olacağını o zamanlar tahmin ediyor muydun? Sen bunları
Bir şey söyleyeceğim.
Ne demeliyim
soruyor musun sıra sıra?
Bu nasıl soru ya?
bunu?
İşte onu
İşte
Bilmiyorum, bir cevap vermen lazım.
sormuyor. Bakıyor.
Şuydu.
Onu böyle
Evirip çeviriyor. Tamam, ben de evirip çeviriyorum. Hayat Bilgisi'nde oynamaya başladığın gün.
ha bu soruyu bak.
Bunu kendi yorumunu kat.
Tamam bak şu.
Diyelim önümde o soru var.
Bu soruya kendi yorumunu
O soruyu ben akışa yedirip böyle yeni bir soru gibi bir hale getiriyorum. Ben normalde editörler çok güzel sorular hazırlıyor. Şimdi o soruyu yedir böyle, anladın mı?
pat diye olunca.
Böyle ne
Tamam şu.
ama
sordu çocuk dedim.
Hayat Bilgisi şöyle bir dizi.
araya yedir. Direkt sorma bence. Şimdi muhabbet dönsün.
Direkt sorulunca da bir
Evet.
Direkt
sevimsiz oluyor yani.
Evet, sevim
sorulunca evet
Araya nasıl yedireyim ya?
sor.
olmuyor.
Ya işte o komik.
Benle konuş.
Yani nereye yedireceğini bilelim. Bütün program boyunca
Dur bağlıyorum, bağlıyorum. Eser, hayat nasıl gidiyor?
Evet.
Hayat demişken Hayat Bilgisi dizisini...
<laughs> Çok kötü.
Olmadı mı?
olmadı.
Olmadı.
Eser bunu sen yapabilir misin böyle?
Yaparım
Muhabbeti
Yap bakayım.
ya. Hayır, Oğuzhan'ın böyle bütün boş konuşmalarını törpülemek lazım.
başlat ama. Ama şimdi değil.
Törpü karakterini ilk öyle...
Ya berbatsın.
<laughs>
Berbatsın.
<laughs> Öyle.
Çok kötü.